Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı ekipleri il genelinde huzur ve güven ortamını korumaya yönelik yürüttüğü operasyonlarda iki ayrı önemli başarıya imza attı. İlk operasyon Afşin ilçesi Emirli Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre otuz bir Mayıs iki bin üç tarihinde kardeşini öldüren ve bir kişiyi yaraladıktan sonra firar eden altmış üç yaşındaki C B isimli şahsın yirmi iki yıldır Ş Ö adına düzenlenmiş sahte kimlikle yaşadığı tespit edildi. JASAT ve Afşin İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince yapılan titiz çalışmalar sonucunda zanlının Afşin Gerger Mahallesi'nde annesinin evine geldiği belirlendi. Adli makamlardan alınan izinle yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilen operasyonla C B yakalandı. Şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Türkoğlu Ceza ve İnfaz Kurumu'na teslim edildi. İkinci operasyonsa on iki Şubat ilçesi Hacı Mustafa Mahallesi'nde yapıldı. Uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan on dört yıl beş ay on beş gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan S E isimli şahıs, jandarma ekiplerinin düzenlediği operasyonla yakalandı. Yakalanan hükümlü de adli işlemlerinin ardından Türkoğlu cezaevine gönderildi. Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı, vatandaşların huzur ve güvenliği için çalışmalarına azim ve kararlılıkla devam ettiğini açıkladı.